Merhaba karavan severler. Yeni bir videoda beraberiz. Çalışıyoruz. Aracın aküleri çok ağırmış. Elektrikçi dedi 250 kilo falan. Bu bagajlara koyacağım aküleri. Bunları güçlendirmek lazımmış. Ben bunlara profil yaptım. İkişer tane bir profil attım. Üstten de kaynattım. Yanlardan vidaladım. Aynı zamanda atık suyu da ben bagaja koyacağım. Bu da bir ağırlık. Ya araba sonuçta 15 yaşında bir araba. İleride sıkıntı çıkmasın diye atık su bagajına da aynı şekilde profillerle destek verdim. Ve izolasyon öncesi yapılması gereken şeyleri yapmaya çalıştım. Mesela güvenlik kameraları koydurdum. Onların kablolarını çektirdim. Geri görüş kamerası koydurdum. Bir tane Android teyip aldım. Bu geri görüşe Android bağlanacak. Ve park edince bana kolaylık sağlayacak. İzolasyon öncesi bu merdiven yerlerine çıtalar koydum. Oraya da köpük sıktırmak istiyorum. Yani çıta olmayınca yuvarlak bir şekil alır. Ve çıtalarla onları sabitlemeye çalıştım. Köpüğü ona göre sıkacak arkadaş. Tabii temizliği daha kolay olacak benim için yani. Daha güzel şekil olacak. Barfix demiri yaptırdım. Yani belki spor yaparız. <laughs> Ben önceden spor yapıyordum. <laughs> Hoşuma gidiyor yani böyle şeyler. Ara sıra esneriz orada işte. Dış aydınlatma için bu aydınlatma kolunu sabitledim. Gerçi onun vidasını bu izolasyonun üstünde kalmadı da ben o şekilde olur diye yaptım. Çatının biraz altında kaldı. Yani sıkıntı değil. İzolasyon öncesi de olurmuş, sonra da olurmuş. Ben onu da yaptım. Ve poliüretan köpük yaptıracağım için bu camları kapattım. Köpük yapışkan bir şey. Köpükten önce Köpük gelmemesi gereken yerleri çok güzel şekilde kapatmanız lazım. Ben onları kapattım. Gayet güzel oldu. Ama kabloların birleşme yerleri çok uzun olmamalı. Benimkiler biraz uzun olmuş ve köpük onları biraz aşağıya sarkıtmış. Aşağıya sarkıtınca tabii ki ben lambiri yapacağım. Hesaplarıma göre biraz aşağıda kaldı. Ne oldu? Onu temizlemem benim biraz zaman aldı. Uğraştırdı. O için siz köpük yaptırırsanız eğer, köpükten önce yapılması gereken şeyleri daha güzel, böyle esnemeyecek, sarkmayacak şekilde sabitleyin. Daha az işçilik çıkar. Evet. Karavan köpüğü yaptırdık. Poliüretan köpük. Gayet güzel. Ses yalıtımı oldu. Sıcaklık ve soğukluğu da tutacağını düşünüyorum. Evet, köpükten sonra tıraşlama işleri oldu. Yani fazla olanları aldık işte. Çünkü köpük böyle bir jilet gibi çıkmıyor. Şişiyor, düzensiz oluyor, az oluyor, çok oluyor. Bunları temizledim. Ve bundan sonra işte çatıyı hazırladım yani. Lambiriyi hazırladım. Bu videodan sonra artık kaplamalara başlıyoruz. Çatıyı yapacağım. Ondan sonra da sırayla gelecek. Çok zevkli geçiyor. Yani siz de eğer bir karavan yapmak isterseniz ama eliniz eğer tornavida tutuyorsa, sprey taşına sahip olabileceğinizi düşünüyorsanız yapın. Ama eğer ki bunlara eliniz yatkın değilse kesinlikle girmeyin. Çünkü iyi bir şey yapacağım diye başlarsınız, büyük sıkıntılar çıkabilir. Çünkü bunlar tehlikeli malzemeler. Çok tehlikeli görünmeyebilir veya çok tehlikeli görünür ama kesinlikle tehlikeli. Büyük zararlar alabilirsiniz. Yani tabii ki benim de elim çok yatkın değildi ama ufak ufak bu işleri evde yapıyordum yani. Evde ufak ufak işler yapıyordum. Kendime güvendim, bu işe girdim. Ama riskli. Tabii ki bundan sonra da yine sıkıntılar çıkabilir mi? Çıkabilir. Ben bu riski aldım. Ama tehlikeli. Yani Eliniz yatkın değilse kesinlikle bu işe girmeyin. Eliniz yatkınsa çok zevkli geçiyor. Yani bir şey yapıyorsunuz, arkasından bir daha bakıyorsunuz yani. Bilmiyorum, benim huyum öyle. Bir şey yapıyorum, çok hoşuma gidiyor. Tabii ki çok güzel olmayabilir ama ben yapmışım. Onun için hoşuma gidiyor. Çok zevkli geçiyor. Evet, bundan sonraki videoda çatı yapacağız.
Bak. Şöyle göstereyim. Yaklaştır şöyle. Böyle destek yapacağız akülerin yerine. Güçlenmesi için. Tamamdır abi. Tamam.
Ses kartı. Ayarlardan araba ayarları, tamam, anladık.
Barfix demir yapacağız.
Beni çek. Amca çoktandır videoların da yok mu aslında, gelse miydin?
Ha?
Çoktandır videolarında yok mu? Oo, adam Hulk gibi adam. Oo, ne gitti lan öyle?
Ah. Nasıl görünüyor?
Güzel ha. <laughs> Tutar mı ki?
Güzel. Tamam. Ha? Tutar mı?
Açılışları kaçırmamam lazım. Tamam. Alo, kolay gelsin.
Oo Kadir'im. Ne haber?
Tamam.
Destereyi bileyledik. Ucunu döner bıçağı gibi yaptık. Bu şekilde herhalde güzel olacak.
Kablo çok aşağı düşmüş. Biraz moral verelim. Ares. Oğlum. Yakala. Ares. Otur. Yakala. Aferin benim oğluma. Otur, otur. Bekle. Bekle. Yakala. Aferin, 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 aferin. Aferin. Karavanın tavanını temizledik. Yanlarını tam temizlemedik. Altını da temizlemedik. Yani bayağı uğraştık. Tabii kablolar, gevşek olan kabloların altına köpük girmiş ve şişirmişti. Ve kablonun geçeceği yeri geri oyduk. İçine gömeceğiz. Yoksa tavan sarkıyor. Aynen böyle oyduk, içine koyacağız. Kablolar çok gevşek olmamalı. Gevşek olunca bu sıkıntılar oluyor. Böyle koymamız lazım. Yoksa tavan ölçüsü düşündüğümüzün daha altında olacaktı. Bu şekilde. Böyle bazı yerlerde var işte. Onları hep iğneyle kuyu kazar gibi kazdık ve içine koyacağız. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Dikkatli olun. Hoşça kalın.